Mertço hazır mısın?
Hazırım.
Ağzını açabilirsin. Son pişman olma, son.
Yok canım, ne pişmanlığı ya.
Emin misin?
Eminim eminim.
Arkadaşlar 3 dakika sonra çok merak ediyorum.
Sararsa ikinci de yiyeceğim.
Şaka yapıyorsun ya. Şöyle bir ayıp. Hoppa. Çok merak ediyorum. Mertcan sararsa ikinciyi de yiyeceğim dedi. Acıyı anlat. Mesela boğazımı aldım yedim. Bu oldu. Şu an boğazımdan aşağı iniyor.
Ya iğne batıyor gibi de ama güzel ya.
Güzel bir deneyim.
Evet.
Bir daha olsa yer misin? 3 dakika sonra mı bakacaksın?
Yok. Yarın olsa gene yerim.
Şaka yapıyorsun. Şu an olsa yemezsin ama.
Vallahi yerim.
Arkadaşlar şurada bir tekel var. Abla bizim yanımıza geldi. Mertcan Doruk siz misiniz diye. Ablanın cirosu tavan olmuş. Giden 3-3 5-5 ayrın oluyor.
Ağızdaki geç de boğazdaki duruyor.
Nasıl?
Güzel ya. 3 dakika daha dururum.
Durdurmuyor ama değil mi? Şu an süre bitti. Gayet iyisin.
Okeyim ya.
Tebrik ederim. Ama gözün yaşardı normal olarak.
O kadar oluyor normal ya.
Araç bakım seti veriyorum kardeşim.
Söylemek istediğim bir şey var mıydı?
Yiyecek olan yemesin. Vallahi bak.
Değil mi? Yemesin. Mahvolurlar.
Benim acıyla aram iyi mesela da. Gene yakıyor.
Yakıyor.
Sade yedik bir de çok yedik.